Canlarım selam. Benim onuncu sınıf biricik öğrencilerim. Akademi serisinin Eylül ayı dördüncü haftanın kaçıncı videosu? Permütasyon üçüncü videosu. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Size tekrarlı permütasyonla ilgili sayı kelime sorularından bahsedeceğim. Şekil, permütasyonda şekil sorularına girmeyeceğim. Şekil sorularını permütasyon dört videosunda halledeceğim ve permütasyon olayını kapatmış olacağız. Dediğim gibi kısa video ama önemli bir video. Lütfen e, P D F'inizi videonun açıklama kısmındaki Drive linkinden onuncu sınıf Eylül ayı dördüncü hafta konu anlatımı permütasyon üçüncü video ya da işte sayma olasılık beşinci video ne yazıyorsa bu videoyu bularak lütfen indiriniz diyorum ve vakit kaybetmeden dersime başlıyorum. Şimdi canlarım birinci soruyla başlıyoruz. Bu birinci soruyu bir önceki ders iki tane benzer soru yapmıştım. Bu birinci soruyu bir siz bir önce bir yapın bakalım. Bir siz yapın, ondan sonra benden bir kontrol edin. Doğru mu yapmışsınız? Diyor ki özdeş altı tane fizik, beş tane kimya, dört tane biyoloji kitabı rafa, fizik kitapları yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi fizik kitapları fizik bir, fizik iki, fizik üç, fizik dört, fizik beş, fizik altı. Kimyalar kimya bir, kimya iki, kimya üç, kimya dört, kimya beş. Biyolojilerde onu da şu tarafa yazayım. Biyoloji bir, biyoloji iki, beş tane değil mi? dört tane. Biyoloji üç, biyoloji dört. Şimdi biz fizik kitaplarının bir arada olmasını istiyorsak fizik kitaplarını sanki tek bir kitapmış gibi düşüneceğiz. Sonra diyeceğiz ki kardeşim sonuçta fizik kitapları tek bir kitapsa burada aslında dört burada, beş burada, dokuz, bir de burada on kitap var gibi düşünüp on kitap kendi arasında on faktöriyel yer değiştirebilir diyeceğiz. Çarpı bir de fizik kitaplarının kendi arasında yer değiştirmesi olduğu için çarpı altı faktöriyel diyeceğiz ve soruyu bitireceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bu kadar basit. Fizik kitapları yan yana olmak koşuluyla. Sayısındaki rakamlar kullanılarak on basamaklı birlerin yan yana olduğu kaç farklı sayı yazılabilir? Bakın birler yan yana diyor. bir, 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 iki, dört, beş tane bir var. Birler yan yana. Bunlar özdeş oldukları için bunların yer değiştirmeleri bir arkadaşlar. beş faktöriyel bölü beş tane sayı. Her biri beş tane tekrar ettiği için beş faktöriyel. Bunların sadece bir durumu var. Birler yan yana. Şimdi altı, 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 dokuz, dokuz, dokuz. altı, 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 dokuz, dokuz. Şimdi bunlar arkadaşlar birler yan yana olacak ya. Burada beş tane sayı var. Birler de kendi başına bir sayı, toplamda altı sayı varmış gibi düşüneceğiz. Yani buradaki altı sayı kendi arasında altı faktöriyel yer değiştirecek. Bölü altılar üç defa tekrar etmiş üç faktöriyel. dokuzlar iki defa tekrar etmiş iki faktöriyel. altı faktöriyel yedi yüz yirmi, altı, iki. Sadeleşti. yüz yirmi ikiye bölündü. altmış farklı sayı yazılabilir diyeceğiz arkadaşlar. Anlaştık mı?
Örnek üç. Sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek sekiz basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Bunlar da şöyle yapıyoruz. Bütün hepsini yazıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz faktöriyel bölü üçten iki tane tekrar ediyor. iki faktöriyel. sıfırdan üç tane tekrar ediyor. üç faktöriyel. dörtten iki tane tekrar ediyor. iki faktöriyel. Eksi başa sıfır gelmelerini çıkartıyoruz. Başa iki tane sıfır geldi. iki tane sıfırı sildim. Geriye kaç sayı kaldı arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, bu altı tane sayı buraya altı faktöriyel şekilde sıralanabilir. üçler iki defa tekrar ediyor. iki faktöriyel. Bak artık sıfırlar tekrar etmiyor. Çünkü sıfırları zaten başa iki tane olarak koyduk. E buraya zaten bir tane sıfır kaldı. Bir tane olduğu için tekrar etmez. Ama dörtler iki tane tekrar ettiği için iki faktöriyel de buraya geldi. Bu işlemi hesaplarsanız arkadaşlar çıkan sonuçtan kaç farklı doğal sayı çıktığını bulabilirsiniz. Peki niye başa sıfır gelmelerini tüm durumdan çıkarttık? Çünkü başa sıfır gele- gelmesi demek bir felaket. Başa sıfır gelirse sekiz basamaklı bir doğal sayı yazamayız arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Hadi hesaplayalım ya, gel. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı, hadi hepsini yazdık. ikiyi de yazıverelim bari. Çarpı şey bölü iki çarpı altı çarpı iki. üç faktöriyel altı ya. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki bölü iki çarpı iki. Şimdi şu iki şu iki ile gitti. Bu altı bu altı ile gitti. Bu dört bununla sadeleşti. iki. Ne kaldı? sekiz kere yedi elli altı. elli altı çarpı, hatta şöyle yapalım bakın. beş kere iki on ya. elli altı ile üçü çarpalım. <clears throat> elli altı ile üçü çarparsam altı kere üç on sekiz. Ee, beş kere üç on beş, yüz altmış sekiz. Bir de on var, bin altı yüz seksen. bin altı yüz seksen eksi. Bu iki bunu götürdü. Bu da bunu götürdü. iki. on sekiz çarpı ondan yüz seksen. Bundan da yüz seksene çıkarttım. Toplamda tamı tamına bin beş yüz tane doğal sayı yazılabiliyormuş arkadaşlar. Geldim buraya. Sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek sekiz basamaklı iki ile bölünebilen kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi bir sayının iki ile bölünebilmesi için arkadaşlar o sayının son basamağının ya sıf-, e, çift olması lazım. Burada da ya sıfır ya dört olması gerekiyor. Şimdi şöyle ayıracağız. Son basamağı sıfır olan diye ayıracağız. Artı son basamağı dört olan diye ayıracağız. Çünkü burada sıfırın başa gelmeme durumu da var. Şimdi son basamağı sıfır olan dedi. Kaç basamaklı? sekiz basamaklı. Bak şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bak şimdi. Son basamağa ne geldi? sıfır geldi. Bak yazdım son basamağı sıfırı. Şimdi ilk basamağa da sıfırı yazamam. Son basamağı sıfırı yazdım.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Son basamağı sıfır olan, ilk basamağı da sıfır olmayanları bulmak lazım. Şimdi son basamağı sıfırı yazdım. İlk basamağı da sıfırı yazamadım. Ee, bunlar kendi arasında kaç farklı yer değiştiriyor? Yani sayı oluşturma gibi yapabilirim. Ama tabii ki burada tekrar eden sayılar olduğu için bunların yer değiştirmesi benim için sorun olur. Yani son basamağı sıfır olan, son basamağı sildim. Buradaki yedi tane sayıdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ya. Bu yedi sayıdan kaç tane sayı yazılabilir buraya yedi basamaklı? Onu düşüneceksiniz. Bir basamağını hallettik. Burada da bütün sayıları yazacaksınız. yedi faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel eksi başına sıfır gelme durumunu çıkartacaksınız. altı faktöriyel bölü başa sıfır gelirse yine üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Şimdi yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel eksi altı, beş, dört, üç, iki bölü üç faktöriyel iki faktöriyel. üç faktöriyel altı ile gitti. iki faktöriyel iki ile gitti. Burası ne yaptı arkadaşlar? Ee, yedi kere üç yirmi bir. yirmi bir ile de yirmiyi çarpıyorum. yirmi bir ile dört, yirmi bir ile onu çarptım. iki yüz on, dört yüz yirmi. Burası dört yüz yirmi yaptı. Eksi. Burası da üç faktöriyel altı ile gitti. Bu da böyle iki ile gitti. yirmi, altmış. Buradan da altmış geldi. Yani arkadaşlar üç yüz altmış tane son basamağı sıfır olan sayı yazılabiliyor. sekiz basamaklı. Şimdi son basamağı dört olan. Son basamağına dördü yazdım. Şimdi artık dördü devreden çıkarttığımız için arkadaşlar kaç tane sayı var burada? yedi tane sayı. Şimdi yedi faktöriyel bölü dört tekrar etmiyor. üç, üç tane tekrar ediyor. sıfır da iki tane tekrar ediyor. Yalnız bunların içerisinde başında sıfır olan e, ve sıfır sıfır olanlar var. Bundan çıkaracağımız şeyler başında bir tane sıfır olanlar ve başında iki tane sıfır olanlar. Başında bir tane sıfır olan kaç tane sayı var? Bir tane sıfır yazdım. altı faktöriyel bölü sıfır ve dört artık tekrar etmiyor. üç faktöriyel. Artı bir de başında iki tane sıfır olanlar. Bu da arkadaşlar buraya beş tane sayı yazılacak. beş faktöriyel bölü üçler tekrar ettiği için üç faktöriyel. Şimdi yedi faktöriyel bölü üç faktöriyel iki faktöriyel zaten dört yüz yirmi. Eksi altı faktöriyel yedi yüz yirmi. üç faktöriyel de zaten altı. yedi yüz yirmi bölü altıdan yüz yirmi yaptı. beş faktöriyel yüz yirmi. üç faktöriyel de altı. yüz yirmi bölü altıdan bu da yirmi yaptı arkadaşlar. Yani dört yüz yirmi eksi yüz kırk yapacak. Bu da ne yapacak arkadaşlar? dört yüz yirmi eksi yüz kırk. üç yüz yirmi, iki yüz seksen. iki yüz seksen tane de böyle sayı var. Bunları topladığımız zaman cevaba ulaşmış olacağız. üç yüz altmış artı iki yüz seksen, beş yüz altmış, altı yüz kırk olacak değil mi? altı yüz kırk olacak cevabımız. <clears throat> Tekrar permütasyonun güzel bir uygulaması, geldim buraya. Sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek altı basamaklı doğal sayılardan kaç tanesi dördün katıdır? Şimdi dördün katı olabilmesi için altı basamaklı ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu son iki basamağın dördün katı olması lazım. dört ile bölünebilme buydu değil mi? Son iki basamak dördün katı olacak. Şimdi son iki basamağın dördün katı olabilmesi için arkadaşlar buraya iki gelebilir. Şöyle yazalım bakın. Buraya iki gelebilir, dört gelebilir. Buraya da dört gelebilir. Ama şöyle tabii ki. Yani şöyle yazalım. Buraya şu birden de başlayabiliriz. bir gelirse iki gelmeli. bir dört olmaz. iki gelirse dört gelmeli. iki bir olmaz. iki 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 olmaz. dört gelirse yine dört gelmeli. Şimdi son basamağa bir ve iki geldiği durumu hesaplayalım. birin ve ikinin üstünü çizelim. O zaman buraya geri kalan sayı dört faktöriyel bölü e, tekrar eden var mı? bir ile ikiyi sildim. dört tekrar ediyor değil mi? dört faktöriyel bölü iki faktöriyel artı. Şimdi bunu hesapladık. dört ile iki gelirse <clears throat> son iki basamağı. dördün ikinin birer tanesini silince bu sefer bir tekrar edecek. Yani yine dört faktöriyel bölü iki faktöriyel diyeceğim. Artı bu sefer dörtler gelirse arkadaşlar. Yani ikisi de dört olursa dörtleri sileceğim. Bu sefer dört faktöriyel bölü birler ve ikiler ikişer defa tekrar ettiği için iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Şimdi dört faktöriyel yirmi dört, iki faktöriyel iki, burası on iki. Burası da on iki. Burası da on iki, yirmi dört bölü dört. Burası da altı. Yani yirmi dört artı altıdan otuz tane dördün katı olan sayı yazılabilirmiş. Tamam. <clears throat> Sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek dört basamaklı doğal sayılardan kaç tanesi çiftle başlar, çiftle biter. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane çift var. Yani dört ile başlamasını, dört ile bitmesini istiyor. Türkçesi bu bunun. Şimdi araya kaç tane sayı yazabiliriz? bir, iki, üç, dört, beş tane. Buraya arkadaşlar beş tane sayı yazabiliriz. Bu beş tane sayı kendi arasında beş faktöriyel şekilde yer değiştirir. Bölü dokuzlar kaç tane tekrar ediyor? üç tane. O zaman üç faktöriyel çarpı yediler kaç tane tekrar ediyor? iki. üç, beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. beş faktöriyel yüz yirmi, üç faktöriyel altı, iki faktöriyel de iki. yüz yirmi bölü on ikiden cevabımız kaç çıkacaktır? on çıkacaktır. Anlaştık mı? altıyı da böyle halletmiş olduk. yedi. Erdem taşlarla altı bölüme ayrılmış düz bir yolu bir ya da iki adım atmak şartıyla kaç farklı şekilde yürüyebilir? Bakın arkadaşlar. Ki ne alaka bu tekrarlı permütasyon sorusu? Bak şimdi. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı adım atarak gidilebilir. Yani bir, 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 bir. Tek bir durum değil mi? altı tane basamak hepsi aynı. Yani şöyle düşünebilirsiniz. altı faktöriyel bölü altı faktöriyel veya bir, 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 bir adım atıp sonuncusunu iki adım yapabilirsiniz. Yani bir, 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 iki tane atlayabilirim. Yani bir, iki, üç, dört, beş adımdan dördü aynı olacak. dört faktöriyel veya bir, bir, iki, iki yapabilirim. iki, dört, altı. Yani dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel veya bir, ee, bir, bir tane bir olmaz değil mi? Geriye beş kalıyor. iki bölemeyim. Direkt şöyle yapabilirim. iki, iki, iki. Yani üç faktöriyel bölü üç faktöriyel. Yani yine bir. Bak bir artı beş artı dört faktöriyel yirmi dört. yirmi dördü dörde böldüğüm zaman altı. Bir de buradan beş gelir. Toplamda on bir, on iki, on üç farklı şekilde yürüyebiliriz arkadaşlar. Anlaştık mı? Bakın bu çok güzel bir soru. Burada permütasyon mantığını şöyle kullanacağız. Tekrarlı permütasyon. beş tane sayı var ya. beş faktöriyel yer değiştirmeleri var. Bakın arkadaşlar çiftlerin yerleri belli. Tamam mı? Çiftler iki, dört, altı diye artan sırada sıralanacaklar. Bunların dışında bu yöntem çok güzeldir. Bunu her şeyde kullanabilirsiniz. Bunun dışındaki e, bir ve üç sayılarının hiçbir önemi yoktur. Bu bir ve üç sayıları arkadaşlar tamamen rastgele dizilecek. Burada iki, dört, altının sırası sabit olduğu için bunlar özdeş gibi kabul edilecek. Buradaki özellik bunların çift olmaları. Dolayısıyla özdeş oldukları için üç faktöriyelle yani tekrar etme sayısına böldüğümüz zaman toplamda yirmi tanesinde soldan sağa çiftlerin artan sırada olduğunu söylemiş olacağız. Örnek dokuz. Yukarıda verilen rakamların yerleri değiştirilerek beş yüz otuz dokuz ile başlayan ve yüz altmış dört ile biten on haneli kaç farklı telefon numarası oluşturulabilir? Şimdi beş yüz otuz dokuz ile başlayacak, yüz altmış dört ile bitecek. altı tanesini kullandık zaten. Geriye bir, iki, üç, dört tane kaldı. Yukarıdaki verilen rakamların yerleri değiştirilerek diyor. E şimdi ee, bakın beş yüz otuz dokuz ile başlayan diyor. beş yüz otuz dokuz ile başladı. yüz altmış dört ile de bitti. Burada arkadaşlar dört tane sayı var. O zaman kendi aralarında dört faktöriyel yer değiştirirler. Bakın sıfırlar tekrar ettiği için bunu bir de iki faktöriyel ile böldüğümüz zaman yirmi dört bölü ikiden on iki tane telefon numarası yazılabilir. Tamam. Geldim buna. Soru on. K ve L okullarının basket turnuvasında K okulu altı dört kazanmıştır. Bu turnuvayı izlemeye gitmeyen bir kişinin potaya atılan top sayısını doğru sırada kesin olarak bilmesi için en az kaç tane tahmin yürütmesi gerekir diye soruyor. Arkadaşlar toplamda on tane atış yapılmış, on faktöriyel, altı tane bu atmış altı faktöriyel, dört tane de bu atmış dört faktöriyel. Eğer bu kadar tahmin yaparsa tekrarlı permütasyondan bütün sıralamaları yapmış olur. Burada şu sıralamalar var. K birinciyi attı, L birinciyi attı. Bu biri, bu iki, bu biri, bu üçü, bu biri, bu dördü, bu iki, bu dördü, bu iki, bu üçü, bu altıyı, bu biri. Bu sıralamaların tamamı var. altı fak-, on, tabii ki bunu hesaplamayacağız. on faktöriyel bölü altı faktöriyel çarpı dört faktöriyel şekilde sıralama yapması gerekiyor ki kesin olarak bilebilsin. Şimdi canlarım, Eee Tekrar permütasyonların geometrik şekillere uygulanmasını bir sonraki videoda işleyip permütasyonun konu kısmını bitirmiş olacağız. Sonra kombinasyon gelecek. Kombinasyonda biraz permütasyonla alakalı bölümler var ama burada dört videoda sizin permütasyonun temel mantığının ne olduğunu iyi öğrenmenizi istiyorum. Umarım e, bu burası birazcık oturmuştur. Dördüncü videoda dediğim gibi tekrarlı permütasyonların geometrik şekillere uygulanmasını güzel, net, böyle iyi bir şekilde göreceğiz. Sizden istediğim şey ödevlerinizi düzgün bir şekilde yapmanız arkadaşlar. Drive linkindeki ödev klasörüne gidin. Ödevlerinizi düzgün şekilde yapın. Bakın ödevler bizim kırmızı çizgimiz. Ödevlerin güzel yapılması ve ee, konuların pekişebilmesi için bu ödevlerin takip edilmesi gerekiyor. Ben bir sonraki derste size bize size böyle geometrik şekillerle alakalı hem uzun hem kısa güzel yollar göstereceğim. Umarım bunu da e, atlatırız ve permütasyonu kazasız belasız bitirmiş oluruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.